Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Cemile Argın ve Beyza. Bugün size köklü sayıları anlatacağız. Köklü sayılarda ilk konumuz köklü sayılarda tanım aralığını bulalım. Evet Beyza, köklü sayılar şu şekilde yapılıyor. Bir kök işareti yapılıyor şu şekilde. Ve kök işaretinin üzerinde bir sayı yazabiliyor. Eğer herhangi bir sayı yazmıyorsa bileceksin ki Beyza'cığım o ikinci dereceden kök. Tamam mı?
Tamam.
Kökün üzerinde herhangi bir sayı yazmıyorsa ikinci dereceden kök. Ve köklü sayıların tanımlı olabilmesi tek ya da çift kök olmasına göre değişiyor. Eğer kökün derecesi tek ise o zaman her durumda tanımlı oluyor. Yani kökün derecesi tek ise ister pozitif olabilir içerisi, ister negatif olabilir. Ama çift ise, eğer n çift ise veya karekök şeklinde ise, ki burada aslında gizli bir ne vardır? iki vardır. O iki görünmez ve yazılmaz. Eğer yazı yoksa ya da dördüncü derece, altıncı derece, sekizinci derece ise o zaman içerisinde mutlaka pozitif veya sıfır olması lazım. Ne olamaz? Ee, negatif olamaz. Evet. Devam edelim. Şimdi ifadesinin gerçek sayılarda tanım kümesi nedir? Bakıyorum. Kökün derecesi ne?
üç.
üç. O zaman içerisi sıfır da olsa tanımlı, negatif de olsa tanımlı, pozitif de olsa tanımlı. Dolayısıyla bildiğimiz en büyük kümelerde tanımlı. Tanım kümesi reel sayılar kümesidir. Şimdi devam edelim. Köke baktığımda kökün üzerinde ne var? Beyza dört var.
dört.
dört varsa o zaman içerisi ya pozitif olacak ya sıfır olacak. Onu da şöyle yazıyorum. on beş eksi beş x büyüktür ya da eşittir sıfır. Yani pozitif ifadesi şöyle yazılıyor. Büyüktür sıfır. Tamam.
Tamam.
Türkçesi bu, matematikçesi bu. Hemen yapalım. Şimdi eksi beş x'in önü eksi olduğu için onu karşıya atıyorum ki ben artı beş x olsun. on beş.
Bölüyoruz her tarafı beşe.
Her iki tarafı beşe bölüyorum.
üç bölü üç.
üç küçük eşittir.
Ay küçük eşittir.
Şu beşler gidiyor. Eksi. Ama şimdi e, en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Burada x sağ tarafta olduğu için sağ taraftan okuyacağım. X, şuraya bir çizgi çizersem ne olur?
Küçük.
Küçüktür, eşittir üçten. Sayı doğrusunu da çiziyorum.
X
üç eşit olduğu için içi dolu. X küçüktür, eşittir üçten.
küçüktür.
O zaman sol taraf.
Tamam.
X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir?
üç.
üçtür. Soruyu çözmüş olduk.
Tamamdır.
Evet, devam edelim.
Şimdi geldik sayı doğrusuna köklü sayıları yerleştirmeye. Özellikle köklü sayıları sayı doğrusu üzerinde yerleştirme ile ilgili e, pek çok soru sorulabiliyor. Denemelerde de bu konudan çok fazla soru geliyor. Evet, kök yedi ne diyor Beyza? Sayı doğrusu benim yuvam, evimi göremiyorum ya sen diye soruyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tam sayıların karelerini alacağız. Mesela ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. yedi ne yapıyor? dört ile dokuz arasına giriyor. O zaman yedinin yuvası neresi? iki ile üç arası.
Üç arası.
Hadi örnek çözelim. Evet. Kök on üç sayısını sayı doğrusunda hangi bölgeye düşer diye sormuş. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Tam sayıları yazalım. Ee, doğal sayıları yazalım ya da pozitif olduğu için bir, iki, üç, dört, beş. sıfırın karesi sıfır, birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, on altı, yirmi beş.
dört, dokuz, on altı, yirmi beş.
on üç nereye düşer? on üç şuraya düşer.
Evet. Bu kadar mı?
Dolayısıyla on üç buraya düştüğüne göre kök on üçte üç ile dört arasına düşecek. Bu kadar.
Doğal sayılarına bakıyoruz.
Doğal sayıların karelerine bakıyoruz. Ve karelerin arasına on üçü sıkıştırıyoruz. Çünkü bu ikinci dereceden kök.
Tamamdır.
Dolayısıyla sayı doğrusunda üç ile dört arasında ne vardır arkadaşlar? Kök on üç vardır. Bu kadar basit. Evet. Şimdi değişik ve yeni tarz bir soru yazıldı. Ee, çok da zor görünen kolay bir soru. Neden kolay bir soru? Çünkü artık biz öğrendik. X bir ile iki arasındaysa x aslında birin karesi ne? bir.
bir, dört,
ikinin karesi ne? dört. Aslında x bir ile dört arasında.
üç,
üçün karesi ne?
on altı, ay dokuz, dördün karesi on altı,
dokuz. on altı. Dolayısıyla y dört ile dokuz arasında, z de dokuz ile on altı arasında. Diyor ki x artı y artı z ifadesinin maksimum değerini bulunuz. Şimdi üçünü de toplayacağıma göre x'in de y'nin de z'nin de en büyük değerini bulmam lazım. X'in en büyük değeri nedir? bir ile dört arasında tam sayı değeri olarak nedir?
üç,
üç. Artı y dört ile dokuz arasında en büyük değeri nedir?
sekiz,
sekiz. Çok güzel. Evet, arkadaşların da bağırdığını duyuyorum.
Z'de on beş,
dokuz ile on altı arasında en büyük sayı nedir?
on beş,
on beş.
Evet, on bir artı on beşten yirmi.
on bir ne? Ha.
İkisini topladım.
Tam pardon hocam. Ben yanlış yazdım sandım.
Üçünü birden toplamadım. İkisini bir topladım. yirmi altı. Evet. Şimdi de B şıkkını yapalım. Y eksi x ifadesinin maksimum değeri. Şimdi y pozitif. O zaman y'yi maksimum, x negatif, onu da minimum alırsam bu ifade maksimum olur.
Evet.
Y'ye bakalım. Y dört ile dokuz arasında en büyük değeri nedir?
sekiz eksi
sekiz. X'i de en küçük alacağım. X bir ile dört arasında kaç olur?
iki.
iki.
altı.
sekizden iki çıktı, altı. Cevap bu kadar arkadaşlar. Güzel soru ama değil mi?
Bu çok güzeldi.
Evet. Kök içindeki sayıları kökten nasıl çıkartacağız? Şun, bunun için şöyle bir benzetme e, buldum ben arkadaşlar. İkizler köklü karekök içinden ikizler çıkabilir. İkizler çıkar, ikizler çıkamaz. Mesela kızlar ikiz çıkar, delikanlılar ikiz çıkama, çıkar. Bu iki delikanlı ikiz olmadığı için çıkamaz. Karekökten ancak ikizler çıkar. Bu arada asal sayıları da tekrar hatırlatmak istiyorum Beyza'cığım. Sana ve arkadaşlarımıza. Az
Kendine ve bire bölünen.
kendine ve bir kendinden ve birden başka hiçbir e, doğal sayıya tam bölünemeyen sayılar.
Kendine ve bire bölünen yani sadece.
Evet, sadece kendine bölünüyor, bire bölünüyor, başka e, bir doğal sayıya tam olarak bölünemiyor. Bunlar nelerdir? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç ve on yedi. Karekök içindeki sayıları çarpanlara ayırıyoruz. İkiz olanları çıkartıyoruz. İkiz olmayanları içeride bırakıyoruz. Hadi örneğimize geçelim. Evet, şimdi yetmiş beşi hemen çarpanlarına ayırıyorum. ikiye bölünmez, birler basamağı beş.
beşe bölelim.
beşe bölelim. Sırayla bölmek zorunda değiliz. E, gerçi üçe de bölünür ama olsun. Yani sırayla bölmek zorunda değiliz. İstersen önce beşe bölebilirsin. beş dedim, beşe bölüyorum. yedide beş bir kere, yirmi beşte beş, on beş. on beş yine beşe bölünür.
üç.
üç, üç, bir.
üçe bölünür bir.
Ha, kök yetmiş beş nedir? Kök yetmiş beş, beş çarpı beş çarpı üç. beşler ikiz çıktı.
İkizleri dışarı alıyoruz.
üç içeride kaldı. Kök yetmiş beş, beş kök üçe eşit.
beş kök
Şimdi yüz sekseni yapalım. Önce ikiye böleyim doksan, ikiye böleyim kırk beş, beşe böleyim dokuz, üçe böleyim üç, üç, bir.
doksan kırk beş. beşe böleyim.
O zaman kök yüz seksen ne yapacak?
iki, iki.
iki çarpı iki, ikiler ikiz, beş çarpı üç çarpı üç. ikiler ikiz, iki çıkar, üçler ikiz, üç çıkar, beş içeride kalır. altı kök beştir.
Tamamdır.
Şimdi iki yüz kırkı yapalım.
ikiye böldüm yüz yirmi, ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beş, bir.
on beş. beşe bölelim. Aynısı zaten.
Aynı şey fark etmez.
Aynısı zaten.
Şimdi ikiler ikiz iki çıkacak. İkiler ikiz iki çıkacak. üç ve beş kalacak.
Kalacak.
Dolayısıyla iki yüz kırk, şurada da yapabilirsin yani. Onu söylemek istedim. iki çarpı iki, üç çarpı beş. Şu iki, şu iki, şu da içeride kalacak. Dolayısıyla iki çarpı iki kök on beş, dört kök on beş olarak cevabı bulacağım.
Bulunca. Tamam.
Devam edelim. Şimdi karekök değil de küp kök geldi karşımıza. Küp kökten üç yüzler çıkar. Dördüncü dereceden kökte dört yüzler, beşinci dereceden kökte de beş yüzler çıkar. Bu kadar basit. üç yüz, beş yüz, dört yüz diye gidiyor. Devam.
Devam.
Şimdi e, üç yüzleri çıkartacağız. üç yüz olmayanları çıkartmayacağız. yüz yirmi beş, beş çarpı beş çarpı beştir. Eğer göremiyorsak, görebiliyorsak beşin kübü olarak da düşünebiliriz. O zaman üç yüz olduğunu anlayacağız. sekiz nedir? iki çarpı iki çarpı iki.
iki.
dokuz nedir? üç çarpı üç. Şimdi şöyle yapalım. Küp kökünü koymayı unutmayalım. Çünkü o zaman yanlış olur. beş çıkar. Çünkü üç yüz.
iki de çıkar.
iki çıkar. Çünkü üç yüz.
üç çıkamaz.
üç kere üç, dokuz.
dokuz.
İçeride kalanları çarpıp bırakıyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla cevap on kök dokuz.
üçü yazmıyoruz. Şuradaki üç.
Onu yazacağız. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Aferin sana. Evet. Şimdi şöyle yapalım. on altıyı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki.
dördün. Ha.
dört tane iki.
Evet.
seksen bir, üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. dokuz kere dokuz seksen bir ya. Tamamen parçalıyorum. Parça pinçik yapıyorum. Şimdi küp kök o zaman üç yüz üç ikiden üç ikiyi bir iki olarak çıkartacağım. üç tane iki, üç yüzleri bir tane olarak çıkartıyorum.
Tamam.
İçeride ne kaldı? Şu iki kaldı.
bir, iki.
Şu üçlerden üçünü alıyorum.
üçünü alıyoruz.
Şöyle yapayım. Yerim az kaldı oradan.
Ya da şöyle silelim. Daha düzgünce yazalım. Evet.
ikiyi aldık.
Şimdi üç tanesinden bir tanesi çıkıyor. Şurada bir tane kalıyor.
Tamam.
Sonra üç tanesinden bir tanesi çıkıyor. Bir tanesi kalıyor.
yedi de var.
yedi de var. O kalıyor mecburen. altı küp kök içinde altı kere yedi kırk iki. Yani bunu bütün olarak çarpıp da bırakıyoruz. Parça parça bırakmıyoruz.
Tamamdır.
Evet, hadi çözelim. Şimdi arkadaşlar köklerle ilgili birazcık konuşalım. Köklerin tek ya da çift olması önemlidir. Neden önemlidir? Eğer çift kök varsa iki yüzlü gibidir. Yani hep pozitif çıkar. Çift kökten dışarıya ifadeler pozitif olarak çıkar. Daima pozitif görünür ama içerisi negatif olabilir. Bu ne demek acaba? Mesela örnek veriyorum. Eksi ikinin karesinin karekökü.
İkiler gidiyor mu?
Ha, ikiler gidiyor ama nasıl gidiyor? Eksi ikinin karesi dört. dördün karekökü iki. Yani bu eksi iki olduğu gibi dışarıya ne yapamıyor? Çıkamıyor. Pozitif olarak çıkıyor.
Anladım.
Evet. Şimdi mutlak değer konusunda bu konuya daha geniş yer vereceğiz. Ama şu andaki bilgilerle neyi bileceğiz biz? Eğer kök derecesi çiftse dışarıya her zaman pozitif çıkar. Yani gülen yüzüyle bize görünür. İki yüzlü insan gibidir. Çift, çift kökler. Dolayısıyla hiçbir zaman bize negatiflikleri yansıtmaz. Ama tek katlı kökse olduğu gibi çıkıyor. Devam edelim.
Allah bilir ne hocam ya.
Evet. Şimdi bakın dördüncü derece kök, dördüncü kuvvet. Bunlar birbirini götürecek. Peki eksi iki mi çıkacak Beyza, artı iki mi?
Artı iki.
Artı iki çünkü neydi? Pozitif çıkar.
Evet.
Şimdi e, eksi üçün üçüncü kuvvetinin küp kökü yalnız tek katlı kökler olduğu gibi çıkıyor.
Eksi üç.
Aynen. Şu artı buradaki artı eksi üç olarak çıkıyor. Çünkü tek katlı kök. Gelelim buraya. Şurada görünmeyen bir iki var. Şu eksi sorunun eksisi
Parantez içinde artı bir.
e, heh, artı bir. Çünkü eksi bir olarak çıkmaz. Çift katlı kök olduğu için.
Artı
Eksi beşin sıfırıncı kuvveti de her zaman birdi.
bir.
Şimdi iki,
Sıfır da mı artı diye çıkartıyor çift olduğu için?
hayır. Şöyle eksi ikinin sıfırıncı kuvveti üçün sıfır.
Ha. Eksi beş, eksi beş artı, tamam hocam.
Hayır. Bebeğim şöyle sıfırın dışındaki tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bir.
Bunu bir tanım olarak göreceksin.
Tamam.
Tamam.
Demiştik az önce de hani eksi var ya başında.
Olsun. Olsun. Eksi artı olmasının hiçbir faktör e, şeyi yok. Önemi yok. Sıfır olmasın yeter. Tamam mı? Sıfır üzeri sıfır tanımsız. Onun dışında hangi sayı olursa olsun bu kesir de olabilir. Mesela eksi iki bölü yedi de olabilir. Sıfırıncı kuvveti bir. Hep bir. Evet, dönelim. Eksi üç, eksi bir, artı bir. Şunlar gitti. Sonuç eksi birdir arkadaşlar. Evet. Bu tip sorular biraz zorluyor bizi. Ee, şöyle yapabiliriz. Acaba nasıl çıkacak diye düşündüğümüzde zaten eğer tek katlı kök varsa sıkıntı yok. Olduğu gibi çıkar. Şöyle düşünelim. Eksi üç ile üçüncü kuvvetle üçüncü kök birbirini götürüyor. Arkadaşlar üslü sayıları öğrendik. Bir sayının üçüncü kuvvetiyle üçüncü dereceden kök içerisinde olması birbirinin tersi. Yani pozitifle negatif gibi birbirini ne yapıyor? Nötrlüyor. Tabii ki bu tek katlı köklerde, çift katlı köklerde bazı işlemlerden geçirmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla şu kısım olduğu gibi çıkacak. Ama önemli olan burası. Şimdi x eksi y ikinci derece kökün içinde ve ikinci kuvvet. Bunlar gidecek ama bu nasıl çıkacak? Y eksi x mi, x eksi y mi? Bunu bulabilmek için şöyle yapacağız. X küçüktür sıfır küçüktür y. Tamam.
Tamam.
Şimdi örnek olarak bir sayı verebiliriz. Mesela iki olsun y, x de eksi bir olsun.
iki.
Tamam. X eksi y'ye bakıyorum. X eksi y nedir? X eksi bir, eksi iki, eksi üç. O zaman bu ifade neymiş? Negatif. Doğru mu?
Evet.
He, negatif olarak çıkamazdı dışarıya. Pozitif olarak çıkacaktı. Dolayısıyla şu ifade dışarıya eksi x eksi y olarak çıkar.
Hmm.
Veya direkt y eksi x olarak da çıkartabiliriz. Ya bu eksiyi dağıtacaksın Beyza veya direkt x eksi y yerine y eksi x olarak çıkartacaksın. Çünkü e, uygun değerler verdiğimde ben içerisinin negatif olduğunu gördüm.
Yerlerini değiştirdik.
Yerlerini değiştiriyorsun. Pozitifleri negatif, negatifleri pozitif yapıyorsun.
Tamamdır.
Bu kadar. Şimdi artık geriye en sade halini sorduğu için birbirini e, ile gidenler var mı?
Götürüyor.
R, eksi x artı x toplamı sıfır yapar.
Y.
sıfır artı y'den sonuç y'dir arkadaşlar.
Geldik tek katlı köklere. Kökün derecesi üç, beş, yedi ise e, kökler içerisine dokunmuyor. İçine ise dışı o. Hani böyle çok mert insanlar vardır ya, aklından ne geçerse pat pat denir. Biraz patavatsız kökler bunlar. İçine ise içi dışı bir. Şeffaf kökler. Şimdi bakıyoruz. bir eksi kök üç. İkinci derece kökten ve ikinci kuvveti. Aslında bunlar sadeleşecek. bir eksi kök üç dışarıya çıkacak. Asıl burada sorun şu. bir eksi kök üç pozitif mi negatif mi?
Yine mi yerleri değişecek? Yani.
İlk önce pozitif mi negatif mi onu bulacağız.
Negatif.
Evet negatif. Neden negatif? Çünkü bir, iki. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Dolayısıyla kök üç burada bir yerde.
Evet.
Yani e, bir ile iki arasında bir nokta sekiz gibi bir şey. Yaklaşık. Yaklaşık bir nokta sekiz veya bir buçuk al. Önemli değil. Zaten pozitif mi negatif mi onu bulmaya çalışıyoruz.
Negatif dedik ama pozitif değil mi?
Pozitif değil. Bak şimdi göreceksin. bir ile iki arasında kök üç.
Tamam.
Neden? Kareleri bir ile dört. O zaman kök üç ne yapıyor? bir ile iki arasına sıkışıyor. bir nokta sekiz dedim.
Tamam.
bir eksi bir nokta sekiz ne yapar? Eksi sıfır nokta sekiz. Sonuçta ne? Negatif. Negatifse o zaman ne yapacağım? Eksileri artı, artıları eksi. Yani şöyle olacak. Şunlar gidecek. bir artı eksi bir, kök üç eksi artı kök üç.
Artı kök üç.
İstersen bunu kök üç eksi bir diye de ne yapabilirim? Yazabilirim. Evet. Şimdi geldik. Bir kök, iki kök yetmiyormuş gibi iç içe kökler. Hani hatırlayın arkadaşlar, parantezler için ne demiştik biz? İçeriden dışarıya, küçükten büyüğe. Aynı mantık burada var. Şuradan başlayalım. Kök kırk dokuz nedir? yedi kere yedi kırk dokuz.
yedi.
O zaman ne olacak bu? yedi.
yedi.
Çıktı mı?
Evet.
Şimdi şuraya gelelim. Bir tık büyüttüm. on beş eksi şurası yedi.
Tamam.
on beşten yedi çıkarsa sekiz kalır.
sekiz.
Acaba sekiz bir şeyin kübü mü?
iki, iki, iki.
iki, iki, iki. üçün kübü. O zaman burası ne çıkar?
Evet. iki.
iki. Aa, çok güzel. Burası iki çıktı. Bir tık daha büyütüyorum. Şurada yirmi üç var. Artı iki. Ne yaptık? Kök yirmi beş.
yirmi beş. O da beş.
O da beşin yirmi beş, beşin karesi.
beş.
Dolayısıyla cevap beş.
Bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar.
Güzel. Tamam.
Evet. Şimdi köklerde toplama ve çıkarma varsa ne yapacağız? Şöyle yapacağız Beyza'cığım. Bilinmeyen gözüyle bakacağız. X gibi bakacağız. Mesela kök beş ile kök üç, birisi X'i öbürü Y. Bilinmeyen gibi düşüneceğiz. Sadece ortak olanları ortak paranteze alacağız. Ben mesela şu iki sayıyı toplayamam. Böyle kalır. Yani bu ne toplama yapabilirim şu iki sayı arasında ne de çıkartma yapabilirim. Bir de yapmayacağımız şeyler var. Neler var? Mesela kök beş artı kök dört artı kök beşi aynı kök içine alıp toplama yapamayız. Çıkarma yine kökün içine ne yapamaz? Giremez. Çarpma ve bölme girebilir ama çıkarma ve toplama kökün içine ne yapamaz? Giremez. Buna dikkat ediyoruz.
Tamam.
Evet, devam edelim.
Son slide.
Evet. Şimdi kök yüz yirmi beş, kök kırk beş, otuz iki ve sekiz. Bunlardan çıkanları çıkartalım.
yüz yirmi beş beş diye çıkıyordu.
Şimdi parçalayalım. yüz yirmi beş, beş çarpı beş çarpı beş.
Ay üç diye çıkıyordu pardon.
üç diye çıkmıyor.
Ne diye çıkıyor hocam bu ya?
Bak ikizler beş diye çıktı. Bir tanesi de beş kök beş.
Ha beş kök. beş kök beş.
Acele etmeyelim. kırk beşte üç çarpı üç çarpı beş. Hani dokuz kere beş ya.
Evet.
Paramparça ettim. Kalbini kırıyorum biraz sayıların ama olsun. Kırabilirim değil mi?
iki kök beş.
Aynen iki kök beş. otuz ikiyi parçalayalım. iki, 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 beş tane iki. Bu çıktı iki. Bu çıktı iki. Ee, bir tane kaldı.
Bir tane kaldı içeride.
Yani dört kök iki.
iki.
sekizi de yapalım.
iki, iki, iki.
iki, iki, iki. Bunlar çıktı.
iki kök iki.
iki kök iki. Şimdi bulduklarımı yerine yazıyorum.
Bulduk.
beş kök beş eksi üç kök beş artı dört kök iki eksi iki kök iki.
Artı eksi iki kök iki.
Şimdi kök beş ile kök beşi toplayabilirim. Yani elma ile elmayı, armutla armutu toplayabilirim.
Evet.
Dolayısıyla şu iki ifadeyi to, e, toplama değilmiş.
Çıkaracağız.
Gerçi burada çıkarmaymış. beş kök beşten üç kök beş çıktı. beş elmadan üç elma çıktı.
iki.
iki elma, iki kök beş. dört kök ikiden iki kök iki çıktı.
iki kök iki.
iki kök iki kaldı. Şimdi burada bir işlem daha yapabilirim. Ee, kökler aynı değil ama ikiler aynı.
İkiler.
İki parantezine alabilirim.
iki,
Buradan ikiyi aldım. Ne kaldı?
beş,
Kök beş. Artı var, artı.
iki.
Kök iki en sade halidir. Evet arkadaşlar, köklü sayıları bir dahaki dersimizde yine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.